Mehtapistan kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ankara'daki açık otopazarına geldim. Şöyle kısaca sizlere birkaç arabanın fiyatını göstermek istiyorum. Seçimden önce de yine açık otopazarına uğrayıp birkaç aracın fiyatını böyle farklı marka modellerdeki araçların fiyatlarını sizlere göstermiştim. Bugün de yine birkaç farklı marka model göstermeye çalışacağım ve sizlere referans olsun diye bu tarz videoları çekiyorum arkadaşlar. Genel fiyat durumu zaten ortada. Artış ne yazık ki var ama bu hafta net bir artış var mı? Şöyle kısaca gezelim ve gözlemleyelim. Volkswagen Jetta arkadaşlar, ilk olarak göstereceğim araç 2012 model bu Jetta. 1.4 manuel bir araç. Kilometresi 195 binde. Şöyle gayet güzel ve şık görünen bir araç. Bunun da fiyatı arkadaşlar sizlere söyleyeyim 610 bin lira ve Jetta'dan sonra geçelim BMW M40 diyelim arkadaşlar. 318. BMW'nin böyle sevenleri bellidir artık. Her kasanın farklı tutkunları var gibi böyle bir detayla geçeyim arkadaşlar. Bu 93 model bir BMW M40. Bunun rengi için lansman rengi diye belirtilmiş. Şöyle sizlere de göstereyim. Klimalı, hatasız, 4 cam otomatiktir herhalde. 4 cam yazdıklarına göre. ABS var arkadaşlar. İşte 93 model bir BMW. Şöyle bir de kısaca içini gösterelim. Hani bakmak isterseniz diye. İçinde de <laughs> tabii ki Ankara oylaması çalıyordu. Onu kısmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü YouTube'da bazen müzikten dolayı sıkıntı çıkabiliyor. Ben yayınlayamadım. Ama tahmin edersiniz ki Ankara'da bir BMW varsa içinde de oyun havası çalma ihtimali yüksektir diyelim. Bu BMW'ye de arkadaşlar 250 bin lira bir fiyat istiyorlar. Sonrasında gelelim 1997 model bir Tofaş Doğan diyelim. Arkadaşlar bu Tofaş Doğan modifiyeli bir Doğan. Hani şöyle göstereyim. Şıkır şıkır ışıl ışıl, o kısmı ayrı. Bir de Air sistemi var. Hani onu da belirteyim. İşte Tofaş ve yani Doğan sevenler diyeyim daha doğrusu bilirler ne demek istediğimi. Onun dışında bu araçta bir de ses sistemi var arkadaşlar ve fiyatı 250 bin lira. Gelelim arkadaşlar bir Renault Clio diyelim. 2010 model bir Clio bu. 1.4 benzin LPG'li ve klimalı bir araç. Kilometresi 264 binde bunun. Şöyle bir de kısaca sizlere içini göstereyim, şöyle yaklaşayım. 264 binde kilometresi. Söylediğim gibi 2010 model bir araç. Hani içini ona göre inceleyin diye göstermek istiyorum. Manuel tabii ki gördüğünüz üzere, hani tabii ki derken gördüğünüz için söylüyorum videoda. Arkadaşlar bu aracın fiyatı ise 275 bin lira. İşte fiyatları siz değerlendirin. Bu araç yaklaşık 13 yaşında ve fiyatı 275 bin lira. Sonrasında yine şöyle Clio gördüm. Hani belki kıyaslanabilir diye yine Clio'lardan çekmek istedim. Bir mavi bir de beyaz Clio'muz daha var. Önümüzde böyle dikkat çeken. Arka arkaya denk geldiği için özellikle söylediğim gibi göstermek istedim. Burada Renault Clio mavi olan arkadaşlar 2001 model. 2001 RN model bu arada, öyle de belirteyim. Bu aracın arkadaşlar kilometresi 226 binde. Zaten şöyle etiketinde yazıyor. Değişeni yok. Ondan sonra 255 bin lirada fiyat istemişler mavi olan için. Diğer beyaz Renault Clio'ya gelelim. Bu da 2000 model. 1.4 RTA bu da. Bunun da kilometresi 238 binde. Yine şöyle etiketini göstereyim. Bu araç da tabii düşünenler için söyleyeyim. Telefon numarası da üzerinde. Bu beyaz için de 240 bin lira istemişler. Beyaz olan 240 bin lira, mavi olan 2001 model ve 255 bin lira. Çekirdekçimiz de şöyle önümüzden geçti. Sıkılırsak çekirdek alıp çitliyoruz pazarda. Devam edelim. Tofaş Şahin S diyelim arkadaşlar. 1994 model bu Tofaş Şahin <laughs> diye belirtelim tekrardan. Tek değişeni var diye belirttiler. Hani onu da ben söyleyeyim. 94 model bir araç için ilginç tabii ki. İçine bakalım şöyle kısaca. Ses sistemi var. Tek değişen, bakın şöyle etiketinde de yazıyor. Ses sistemi var bu aracın. İçinde şöyle kısaca göstereyim. Bunun da fiyatı arkadaşlar 125 bin lira. Şahin S 1994 model ve fiyatı 125 bin lira. Gelelim bir Citroen C4 diyelim. 2005 model bu Citroen C4. SX 1.6 110'luk diye belirtilmiş. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Yine kartında da yazıyor. Özellikle çekiyorum telefon numaralarını soranlar olduğu için özellikle kartlarını yakınlaştırarak gösteriyorum. Bunu sadece Ankara'dan değil farklı şehirlerden izleyen arkadaşlar için yapıyorum özellikle. Benzin LPG'li bir araç bu da. 241.300 kilometrede. Otomatik vites bir araç. 4 parça boyalı ve fiyatı 352.000 lira. Araç güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle geçelim. Sonrasında bir Volkswagen Golf diyelim. Golf 4 bu da. 2003 model 1.6 16 valve benzin LPG'li. Golf 4'te genel olarak benim dikkatimi çeken benzin LPG'li oluyor arkadaşlar. 264.000 kilometrede ve fiyatı 340.000 lira. Sonrasında devam edelim. 340.000 liradan sonra bir klasik severler için Mercedes diyelim. Mercedes E220D var. Böyle klasik araçları bulmuşken kaçırmak istemiyorum.
Bir önceki değil ondan önceki otopazar videom var. Orada da bir klasik araç vardı. Onu da kaçırmak istememiştim. Onu da güzelce çektim. İzlemek isteyenler için kanalımda da var arkadaşlar. Kanalıma geri dönüp bakarsanız Mehtapistan'da otopazar videolarının içinde bulabilirsiniz. Orada da güzel bir klasik vardı. Yani hani klasik severler için özellikle belirtiyorum. Şimdi arkadaşlar bu E220'de dizel bir araç. 189.000 kilometrede. Orijinal kilometre diye belirtilmiş. Onu ben de şöyle belirteyim. Şöyle dışından gezerken biraz bahsedelim. İçini gösterelim. Ben söylediğim gibi bu tarz araçlar görmüşken hani sizlere de göstermek istiyorum. Aracın satışından ziyade. Yani güzel ve şık araçları özellikle içinde çekerek sizlere bir farklı görsel şov olsun istiyorum. Şimdi bu araç 95 model, etiketinde de yazıyordu, görmüştünüz. Mercedes'in her detayı zaten hala gözümüze çarpıyor. Bu klasiktir. Ahşap görünümü var Mercedes'in. Kapı kollarında veya işte göğüs kısmında. Bu arada otomatik bir araç. Hani onu da açmışken gösterelim. Koltuklara da şöyle bakalım arkadaşlar. Koltuklarda gayet güzel görünüyor. 95 model bir araç olarak hesap edersek durumu fazlasıyla iyi. Şöyle arka kapıları da göstereyim. Söylediğim gibi burada evet araç satışta ama ben gördüğüm güzel arabaları böyle göstermek istiyorum. O yüzden sizlere detaylıca içini de gösteriyorum. Şöyle içine baktık, bir de size dışını göstereyim arkadaşlar. Mercedes'in zaten bu kasaları fazlasıyla hani okkalı derler ya, öyle bir kasa yani. <laughs> Onu belirteyim arkadaşlar. Kilometre için satan abimiz ısrarla kilometre garantili diyor. Çünkü 189.000 kilometre oldukça iddialı böyle bir araç için. Yani iyi bir kilometre diyeyim. O yüzden ısrar etti. Bu araç için de istediği fiyat 510.000 lira arkadaşlar. İlgilileri etikette olan numaradan arayıp ulaşabilirler. Bu araç için göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Açık Otopazarı'ndan bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Farklı marka modelleri sizler için göstermeye çalıştım. Seçimden sonra durum nedir diye şöyle bir göz gezdirmek için uğramıştım otopazarına. Tabii ben biraz tur attım ama hava da çok iyi olmadığı için videoyu kısa tutmak durumunda kaldım. Farklı bir dönemde umarım böyle bol röportajlı olarak sizler için tekrardan bir otopazarında gezerim. Bugünlük söylediğim gibi benden bu kadar. Umarım kısa süre içerisinde bu fiyatlar biraz daha olması gerektiği düzeye düşer diye temennide bulunuyorum. Ve farklı videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.